Merhaba. Üçüncü Göz Çakrası Ajna olumlamalarına hoş geldiniz. Bunu dinlerken ya sadece dinleyin ya da sadece söyleyin. Şimdi olumlamalara geçelim. Sezgilerime güveniyorum. Psişik güçlerim var. Psişik güçlerim her geçen gün gelişiyor. Psişik güçlerim körelmiyor. Psişik güçlerim çok güçlü. Psişik güçlerime güveniyorum. Kendi vizyonumun, bakış açımın ve göz perdemin farkındayım. İstediğim bakış açısına sahip olabiliyorum. Vizyonlu biriyim. Her şeyi hissedebiliyorum. Üçüncü gözüm açık. Üçüncü gözüm dengede. Üçüncü gözümü kötü enerjilerden, titreşimlerden ve frekanslardan koruyorum. Üçüncü gözüme güveniyorum. Üçüncü gözüm çok güçlü. Üçüncü gözüm güvende. Sezgilerim gelişiyor. Sezgilerim güçleniyor. Her şeyi sezebiliyorum. Hislerim gelişiyor. Hislerim güçleniyor. Üçüncü gözümün yetenekleri var. Yeteneklerime güveniyorum. Yeteneklerime inanıyorum. Ben yetenekliyim. Üçüncü gözüm çok gelişmiş. Üçüncü gözüm kapanamaz, kirlenemez. İçselliğime güveniyorum. İçselliğim çok güçlü. İçselliğim çok gelişmiş. Kendi gücüme güveniyorum. Kendi gücüme inanıyorum. Doğaüstü güçlerim var. Üçüncü göz yeteneklerim gelişiyor. Üçüncü göz yeteneklerim güçleniyor. Sezgilerime güveniyorum ve içsel rehberliğimi takip ediyorum. İçsel rehberliğime güveniyorum. İçsel rehberliğime inanıyorum. Evrensel bilince ve ilahi zekaya bağlıyım. Zihnim açık ve odaklanmış durumda. Net ve doğru kararlar alma yeteneğime güveniyorum. Yeni fikirlere ve yeni bakış açılarına açığım. İçsel vizyonuma güveniyorum. Sezgilerim güçlü bir rehberdir. Hayatın illüzyonlarının ötesini görüyorum. Her durumda gerçeği görüyorum. Her durumda gerçeği görüyorum. İlahi rehberliğe açığım. İçsel vizyonumla derin bir bağlantım var. Aldığım rehberliğe güveniyorum. İçimdeki sessiz sesi dinliyorum. İçsel bilgime saygı duyuyorum. Olayları net ve anlaşılır bir şekilde görüyorum. Zihinsel olarak keskin ve uyanık biriyim. Hedeflerim konusunda net bir vizyonum var. Düşüncelerim sakin ve huzurlu. Odaklıyım ve disiplinliyim. Zihnim güçlüdür. Zihnimi eğitmeyi seçiyorum. Net ve yaratıcı düşünüyorum. Düşüncelerimin kontrolü bende. Düşüncelerimin kontrolü tamamen bende. Zihnim berrak ve sakin. Zihinsel olarak güçlüyüm ve dayanıklıyım.
Ben yüksek benliğimle bağlantılıyım. Ben evrenle birim. Ben ilahi bilgeliğe bağlıyım. Ruhum evrenle uyum içinde. Ruhsal uyanışa açığım. Ben bütün bilginin kaynağına bağlıyım. Ruhsal olarak farkındayım ve aydınlandım. Manevi rehberliğe açığım. Ben evrenin ritmiyle uyum içindeyim. Ruhsal olarak topraklanmış ve merkezlenmiş durumdayım. İçimdeki ışığa bağlıyım. İçsel gelişimimi kucaklıyorum. Her geçen gün daha da güçleniyorum, daha da akıllanıyorum. Kendimi keşfetme yolculuğundayım. İçgörüm gelişiyor. İçgörüm güçleniyor. Sezgilerimi bilgece kullanıyorum. İhtiyacım olan her şey benim içimde. Andayım. İlham ve sezgisel zekayı almayı seçiyorum. Durugörüm daha çok gelişiyor. Durugörüm daha çok güçleniyor. Üçüncü gözüm açık, anlayışlıyım. Epifiz bezim temizleniyor ve arınıyor. Üçüncü gözüm iyileşiyor. Üçüncü göz çakram açık. Üçüncü göz çakram dengeli. Üçüncü gözümdeki tüm güçlerim gelişiyor. Üçüncü gözümün güçlenmesine izin veriyorum. Üçüncü gözümü güçlendirdim. Bilgeyim, sezgiselim ve içsel rehberliğime bağlıyım. Hayal gücüm canlı ve güçlü. Zihnim güçlü, açık ve net. Hayal gücümü genişletiyorum. Hayal gücüm var. Hayal gücüm çok güçlü. Hayal gücüm çok gelişmiş. Hayal gücümü düzeltiyor ve iyileştiriyorum. Ben bilgeyim. Psişik güçlerim gelişti. Üçüncü gözüm tamamen gerçek. Üçüncü gözüme inanıyorum. Üçüncü gözümün gelişimine ve güçlenmesine izin veriyorum. Enerjileri, titreşimleri ve frekansları görebiliyorum. Üçüncü gözümün gücü gelişiyor. Psişik güçlerim güçleniyor. Psişik güçlerim artık körelmiyor. Psişik güçlerimin körelmemesini tüm kalbimle istiyorum. Ruhum, zihnim ve bedenlerim dengede. Her şeyimi dengeye sokuyorum. Dengede ve dengeliyim. Dengeyi anlıyor, öğreniyor ve kavruyorum. Telekinezi gücüm gelişiyor. Telekinezi gücüm güçleniyor. Telekinezi yapabiliyorum. Telekinezi gücüm körelmiyor. Üçüncü gözüm hizalı. Üçüncü gözümün enerjisi, titreşimi ve frekansı yüksek ve dengede. Zihinsel olarak güçlüyüm. Zihnim çok net ve berrak. Zihnimi kontrol edebiliyorum. Zihnim tamamen benim elimde. Zihnim iradeli ve çok güçlü. Zihnim odaklanabiliyor, farkına varabiliyor ve çok net görüyor. Zihnim en yüksek, en güçlü, en iyi halde. Zihnimi eğitiyorum. İçimdeki ustalığa güveniyor ve inanıyorum.
Ben büyük bir üstadım. Ben büyük ve güçlü biriyim. Her şey benim elimde. Üçüncü gözümü kullanabiliyorum. Görülemeyeni görülmeyeni görmeyi seçiyorum. Her şeyi görebilmeyi seçiyorum. Ruhu görebiliyorum. Çakraları görebiliyorum. Auraları görebiliyorum. Eterik bedeni görebiliyorum. Duygusal bedeni görebiliyorum. Zihinsel bedeni görebiliyorum. Kozmik bedeni görebiliyorum. Zihin okuyabiliyorum. Düşünceleri okuyabiliyorum. Altıncı hissimin gelişmesine izin veriyorum. Altıncı hissim çok güçlü. Altıncı hissime inanıyor ve güveniyorum. Altıncı hissim çok gelişmiş. Altıncı hissim her geçen gün gelişiyor ve güçleniyor. Altıncı hissimi seviyorum. Altıncı hissim açık. Her şeyi sezebiliyorum. Her şeyi sezebilmeme izin veriyorum. Sezgilerim çok güçlü. Sezgilerime inanıyor ve güveniyorum. Sezgilerimi seviyorum. Sezgilerim çok gelişmiş. Sezgilerim her geçen gün gelişiyor ve güçleniyor. Her açıdan iyi anlamda dengedeyim. Dengeliyim. Güvendeyim. Her zaman güçlü biriyim. Her zaman sakin biriyim. Her zaman huzurlu biriyim. Her zaman neşeli biriyim. Her zaman mutlu biriyim. Her zaman soğukkanlı biriyim. İstediğim göz perdesini her zaman alabiliyorum. Her zaman yeni bakış açıları kazanıyorum. Bakış açılarımın farkındayım. Bakış açıları kazanıyorum. Yeteneğime inanıyor ve güveniyorum. Yetenekli biriyim. Her konuda yetenekli biriyim. Yeteneğim her zaman var. Yeteneğim olağanüstü. Benim yapamayacağım hiçbir şey yok.